Merhaba arkadaşlar. TUSAŞ tesislerinde Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan Bey'in katılımıyla düzenlenecek İstikbal'in 100 Yılı Tanıtım Programı kapsamında TUSAŞ İHA Genel Müdür Yardımcısı Ömer Bey ile birlikteyiz. Öncelikle sergi alanında yer alan Anka 3 ile müsaadenizle başlayalım. Anka 3'ün gelişim süreci, bu uçuş sürecine gelen, uçuş aşamasına kadar gelen çalışmalar hakkında dinleyicilerimizi biraz bilgilendirebilir misiniz? Ne gibi süreçler takip edildi?
Anka 3'e biz yönetim kurulu kararını Ocak 2022'de aldık. Yani uçağın
Oldukça kısa bir süreç.
oldukça kısa bir sürede çok ve Anka 3'ü şeyin üzerine yine mimari olarak, aviyonik mimari olarak Anka ve Aksungur mimari üzerine inşa ettik. Ama Anka 3'ten önce bunun scale model, küçük bir modelini yine kuyruksuz uçağı yapıp uçurduk.
Evet. 2022'de mi 2021'de mi?
Uçuş o da Haziran ayında, 2022'nin Haziran ayında uçurduk önce onu. Uçuş kontrol algoritmalarının %90'ını o uçak üzerinde geliştirdik. Bu arada tüm yani uçağın inşaatı, yazılımların geliştirilmesi, testlerin yapılması, bunlar hep çok iç içe geçmiş ve çok hızlı bir şekilde yapıldı.
Şimdi belli bir tecrübenin üzerine inşa ettiniz ama yani Anka 3 gerçekten, yani ben Milli Muharip'ten daha çok etkilendim doğruyu söylemek gerekirse.
Yani hı hı, hı hı.
Çünkü gerçekten bizim için daha ne diyeyim, potansiyel içeren bir ürün. Yani bunu ölçeklendirip ileride kendi B-21 ya da B-2 bombardıman uçağımız bile olabilir insansız. Burada kritik olan konu uçan kanat tasarımından dolayı istikrarlı bir uçuş performansı. Bu konuda ne gibi çalışmalar? Yani özel algoritmalar, özel yazılımlar.
Şimdi Anka 3'ü tek bir uçak olarak düşünmemek lazım. Aslında bir uçak ailesi. Bunun bir tane çok küçük olanı yaptık dediğim gibi. Bunun üzerinde uçuş kontrol algoritmalarını geliştirdik. Ama bunun arasında iki tane daha farklı uçak var. Bu yıl sonuna kadar bitecek olan çalışıyoruz.
Şimdi 2015 Aralık'tı sanırım efendim. SETA'da İHA semineri yapıldığında orada bu Mius Tisu diye gösteriliyordu.
Hı hı.
Orada bir de bunun Loyal Wingman olacak hava hava rolü için kardeşi vardı.
Bu uçağın kendisi bir Loyal Wingman şey için.
Öyle bir şey mi bekliyor? Evet, hava
Milli Muharip uçak için bu uçağın kendisi bir Loyal Wingman. Ama bunun yanında da kendi Loyal Wingman'leri olacak. Zaten şu anda kanat altında görüyorsunuz. Süper Şimşek dediğimiz uçaklar. Bu uçaklar önce target hedef uçak olacaklar. Ama bu uçakların üzerinde 11 farklı bizim görevimiz var. Bu görevlerden bir tanesi de onların da Loyal Wingman olarak uçması ve sürü halinde uçabilmesi.
Bunun için sürü yazılım, sürü algoritmalar.
Onları çalışıyoruz şu anda. Onlar da Bir aksilik olmazsa inşallah yıl sonundan önce onları da görüyor olacaksınız.
Peki efendim, bu Anka 3 için hani AKSUNGUR ve Anka üzerine inşa ettiniz. Bir yani süreç olarak çok kısa ama bir adam yıl ya da kaç adam saat emek harcandığını
Öyle bir hesap yapabiliriz. Yani yapmadık onu aslında ama şimdi bizde ekip şöyle, aynı ekip çalışıyor şeyi. Anka'yı da, Aksungur'u da, Şimşek'i de, Anka 3'ü de. Dolayısıyla şimdi onlara benim ayırmam biraz zor ama yaklaşık olarak bizim bu konuda dedike çalışan şey tarafında, uçuş bilimleri tarafında 200 kadar mühendisimiz var. Toplam mühendis sayımız da zaten 445 civarında.
Temel Bey de bir yılda biz teslim edeceğiz dedi. Bu önümüzdeki süreçte neler olacak? Anka 3 ne aşamalardan geçiyor?
Bu önümüzdeki süreçte yani en önemli şey silah entegrasyonları.
Evet.
Yani sırasıyla beraber tüm silahın entegrasyonu
Şu an gövdeki silah yuvaları aktif mi? Yani
şu an aktif değil ama yakında olacaklar. Yani önce bir uçuşu şey etmemiz, çözmemiz gerekiyordu.
oralara da takılacak.
Uçuştan sonra sırayla şey geliyor. Bir manevra zarf açımı geliyor. Ondan sonra da silah entegrasyonları geliyor.
Peki efendim şimdi mesela Milli Muharip'te 7 tane prototip yapılacak. Anka 3 programında bir prototip sayısı belli mi? Yani atış için ayrı bir prototip, uçuşlar için ayrı bir prototip mi olacak?
Şimdi
Nasıl bir...
yok, biz de yani biz genelde yaptığımız prototip olarak yaptığımız uçakları da şeyde kullanıyoruz. Yani müşteriye teslim ediyoruz. Yani çok farklı. Ha, bir iki uçakta birkaç farklılık oluyor ama üçüncü uçaktan sonra artık şey konfigürasyon standart hale geliyor. Zaten bizde üretim rakamları öyle çok fazla olmayacağı için ve çok hızlı geliştiği için bizim alanımız siz ikinci, üçüncü ay bitirene kadar müşteri size yeni bir şeyle geliyor. Yeni bir taleple geliyor. Bunu da yap diyor, bunu da değiştir diyor, bunu da ilave et diyor. Dolayısıyla bizim uçaklarımız sanki hepsi prototip gibi oluyor.
Peki şimdi hazır demişken müşteri bunu gördü, size ne gibi dönüşler, talepler iletti ya da bu aşamaya gelindi mi? Yani hava kuvvetlerinin izlenimi ne oldu? Yani ben şahsen çok etkilendim. Gerçekten çok şaşırtıcı bir ürün.
Müşterinin tabii çeşitli talepleri var. Şimdi uçuştan sonra bir kısmını görüştük ama bir kısmını da tabii zaman içinde görüşüp şey edeceğiz, entegre edeceğiz.
Peki efendim yine en önemli havacılık programlarının en önemli sıkıntımız motor. Dönüp dolaşıp işte tankta da olsa, Milli Muharip'te de olsa, Hürjet'te de olsa motor konusunda dışa bağımlıyız.
Hı hı.
TEİ'nin kendi TF6000, TF10000 çalışması var ama onlar da henüz öz kaynakla kendi geliştirme statüsünde. Anka 3 için şu an bildiğim kadarıyla İlçenko Progress'in AI25 TLT motoru var. 322'de ilerleyen süreçte takılacak diye duydum ben ama.
322'yi takıyoruz şu anda.
Şu an 322 mi var üzerinde? Ben AI25 diye şey yapmıştım.
Burada motor konusunda da bir yol haritanız var mı? Yani bu sonuçta illaki hizmete girecek, küçük kardeşleri biliyorsunuz.
Hı hı.
Hani motor konusunda mesela TF6000 olacak mı ya da başka bir seçenek mi gündemde?
Şimdi tabii bu motor kritik bir konu. Ama burada yani TF6000 geliyor. İşte onun bir an önce hazır olmasını şey diyoruz, bekliyoruz.
Yani ben Teknofest'te T ile konuştuğumda henüz daha biz bir SSB ya da TUSAŞ'ta bir anlaşma yapmadık.
Ayrı
Kendi öz kaynaklarımızla bu çalışmayı yürütüyoruz. Bu konuda siz müşteriyle anlaşma sonrasında mı T ile bir motor sözleşmesi düşünüyorsunuz? Nasıl bir süreç?
Valla biz de uçağı şu an bu hale getirene kadar hiçbir müşteriyle anlaşma yapmadık. Kendi öz kaynaklarımızla şey ettik. Şimdi tabii buradan TEİ'den de beklediğimiz yine kendi öz kaynaklarıyla motoru geliştirmesi ama şu belli ki motor bittiği anda hem biz hem Kızılelma hem de benzeri uçakların böyle bir motoru kullanıyor olacaklar.
Evet. Evet.
Dolayısıyla onların da bir an önce bitirmeleri gerekiyor.
O zaman Malezya'dan ilk siparişi almıştınız Aksungurlar için. Pardon, Anka için.
Yok, Ankalar için.
Orada gelişme oldu mu? Ön sözleşme imzaladık demiştiniz. Resmi sözleşme.
Sözleşmeyi imzaladık. Sözleşmenin alt sözleşme, yani detay görüşmeleri devam ediyordu. Onlar halen devam ediyor. 2000, onlar çok acele etmiyorlar. Önce testlerini hazırlayacaklar. 2025'in Şubat ayında ilk uçaklar teslimata başlayacağız. Malezya için bu.
Malezya için bu süreçte yeni siparişler oldu mu paylaşabileceğiniz yeni ihracat sürprizleri? Hem Anka hem Aksungur için.
En son neyi konuştuk hatırlamıyorum ama işte Endonezya ile görüşüyoruz. O henüz kesinleşmedi.
Afrika'da birkaç ülke vardı. İsimleri yazmadım.
Afrika'da Angola'dan şeyimiz var. Aksungur sipariş. Çad ve şey var. Nijer var şu an. Nijer ve Nijerya var. Yani görüştüğümüz
Teslimatlar başladı mı? Daha önce.
Tunus'a iki tane uçak birkaç gün önce gönderdik. Birkaç gün sonra da Çad'a ilk uçağımızı göndereceğiz. Şimdi diğerlerini hatırlamaya çalışıyorum. Kazakistan'a uçaklarımızı gönderdik. Kazakistan, Anka.
Kazakistan Anka mı Aksungur mu ikisi mi? Anka. Çünkü çok karışık.
Anka ama devamı için şöyle yani onlar da
Çünkü onların yetkilileri de böyle Aksungur falan resimleri
ya şimdi müşteri ilk görüşmeye başladığımızda müşteri şey istiyor. Halen kullanılan bir uçak olsun diyor. O zaman Aksungur kullanılmıyordu. Anka'yla yola çıktık. Ama daha sonra pilotlar geldi buraya. Pilotlarını eğittik. Aksungur hizmete girdi. Envantere teslim edildi. Görev yapmaya başladı. Görünce bu sefer şimdi Aksungur istiyoruz diyorlar. O işte orada proses devam ediyor. Onların da bir yavaş işleyen bir bürokrasisi var. Bir 30 uçak için bir inşallah bir şeyimiz, görüşmelerimiz devam ediyor şu anda.
Yerli üretim ya da orada.
Orada üretim söz konusu tabii bunda. Henüz daha detayları belli değil.
Peki efendim, yurt içinde Aksungur ilk müşterisi değişik ülkede Dördüncü uçak verildi mi ya da ilave sipariş
Dördüncü uçağı Deniz Kuvvetleri'ne henüz teslim etmedik. O uçağı Kırgızistan'a gönderiyoruz. Deniz Kuvvetleri'nin uçaklarını yok, satış oldu, gönderiyoruz.
Kırgızistan'a test için mi? Kazakistan dışında bir de Kırgızistan.
Kazakistan'da iki tane Aksungur satışı oldu. Onların da pilotlarını eğittik. Hava Kuvvetleri'nin uçaklarını önümüzdeki bir iki hafta için Hava Kuvvetleri'nin uçaklarını da teslim etmiş olacağız. İki tane Aksungur, evet. Hava Kuvvetleri'ne.
Yani MSB faaliyet raporunda Anka 3. paket sözleşmesi imzalandı bilgisi var da Aksungur
O üçüncü paketteki bazı uçakları, Anka uçaklarını Aksungur'la beraber şey ettik, değiştirdik.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olur inşallah.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.